Merhaba, ismim Agop Kuyumcuoğlu. Mücevher tasarım ustasıyım. Ayrıca 8 senedir de çok anlamlı bir mücadele yapmak durumundayım bana göre. Muhtaç yavrularımıza yardım etmeye çalışıyorum. Onların sorunlarına çare bulmaya çalışıyorum. Onların yerlerde sürünmesine gönlüm razı olmuyor. Onlara elimden geldiği kadar yeniden ayağa kalkabilecekleri yürüteçler imal etmeye çalışıyorum. Bu tamamen bir tesadüf olarak hayatıma girdi. Ben bir grupla beraber Beykoz'da bine yakın, belki de bini geçmiştir şu anda. Köpeğimizi besliyorduk. Dilek Hanım diye biri var. O Dilek Hanım ve grubu sadece insan yardımı olmadan hayata tutunması mümkün olmayan sakat canları sahipleniyorlardı ve sahiplendiriyorlardı. Ondan sonra bir gün Dilek Hanım dedi ki, Agop Bey biz dedi bir kermes düzenliyoruz, sokak hayvanları, sokak canları için para toplayacağız dedi. İşte biz hayvan da demiyoruz. Sokak canları için para toplayacağız. Gelir misiniz dedi. Tabii dedim, seve seve çok mutlu olurum dedim. Gittim oraya, baktım. 3 tane kedi var kedi kutusunda ayrı ayrı. Böyle şekilsiz duruyorlar. Anladım zaten. Onlar sakat olmadan oraya onlarla bir Dilek Hanım tayfasıyla bir işleri olmaz. Dilek Hanım dedim, bunu yavrularımızı sahiplendirdiniz mi? Evet dedi Agop Bey. Buradan gelip alacaklar dedi. Bir de baktım orada o kedi kutusunun yanında bir tane garip bir şey var. Eski böyle bezi mezi eskimiş garip bir şey. Bu ne dedim ama anladım aşağı yukarı. Orada ne sebeple olabilir ki zaten o canlara yardım edecektir. Bu dedi bir kediler için dedi bir aparat dedi. Buna bindiği zaman dedi yeni baştan dedi koşup oynayacak falan. Baktım böyle. Dedim bir tane var dedim. 3 tane dedim kedimiz var, bir tane aparat var dedi. İlk gelen alacak dedi. Baktım öyle, aldım elime aparatı. Üzüldüm yani, çok üzüldüm ötekilerin aparatsız kalacağına. Evirdim çevirdim, çok böyle ağam şaham bir şey değil. Kendi başıma iş aldım gene. Dilek Hanım dedim, ben bunu yapabilirim dedim. Bunu her yaptığınız, her gönderdiğiniz yürüteçte bir canın artık yerlerde sürünmesini engelleyip onun yeni baştan koşup oynadığını görüyorsunuz. Ailesi mutlu, ben mutlu, köpek zaten mutlu, bütün canseverler mutlu. Canların hayatında ciddi derecede bir şey sağlıyor. Yani yaşam kalitesi sağlıyor. Artı 15'in üzerinde kedi köpek bu yürüteç sayesinde belli bir süre sonra tamamen sağlığına kavuşup yürütecini terk edenler var. Bu yürüteç de onlardan biri zaten. Önemli olan, ben bunu yapıyorum tertemiz. 2-3 gün uğraşıyorum, tertemiz yolluyorum, o büyük mutluluk yaşıyorum. Ama önemli olan insanlar yani çocuklarına bazıları bakmazken Bu insanlar emekli maaşıyla geçinirken sokakta gördüğü bir kediye köpeğe kayıtsız kalmayıp onunla evladı gibi alıyor. Hiçbir zorunluluğu yokken emekli maaşıyla geçinip yarısından fazlasını onları harcıyor.
Hayatını onunla paylaşıyor.
Onlarla paylaşıyor, ayakta tutmaya çalışıyor. Bunlar benim onların yanında esamem okunmaz. Ben buzdağının görünen kısmıyım. Buzdağının görünen kısmı, onun altında kat be kat daha büyüğü var. Kadir Has Üniversitesi'nin orada bir golden bulmuşlar. Herhalde gençlik hastalığına yakalanmış. Sahibi herhalde çok masraflı falan diye bırakmış ve ne olmuş? Yerlerde yatarken bulmuşlar. Hemen kol kanat gelmişler. Allah hepsinden razı olsun. Ölçüsünü alacağım. Yavrumu böyle yatmış yavrum böyle. Suratında hiçbir ifade yok. Bakışlarında hiçbir ifade yok. Konuşuyoruz aramızda falan, hiçbir tepkisi yok. Ben işte metreyle ölçüyorum işte boyun kalça, işte ön ayağını mayağını, ya bir hırla bir şey yap ya da bir çek bir şey yap. Hiçbir şey yok falan. Sanki bana şey diyor ya, ben de iş bitmiş artık, benimle ne uğraşıyorsun? Yani çok kötü oldum tabii. Kulağına fısıldadım. Sanki anlayacakmış gibi. Yavrum dedim, ben sana öyle bir yürüteç yapacağım ki dedim. Sen bu kötü günlerini geride bırakacaksın. Öyle durdu tabii zavallı. Hadi ben geldim iş yerime. Büyük bir hararetle başladım yürütece. Çünkü iyi değildi durumu. Yaptım hemen bir hafta içinde götürdüm. Ben götüreyim takalım falan. Yavrumu oturttuk. Arka ayaklarını soktuk delikten. Ön ayakları tamam, her şey tamam, böyle duruyor. Zavallım o kadar yatmış ki yürümeyi unutmuş. Yani ne yapacağını bilmiyor. O üstündekinin ne olduğunu biliyor. Üstüne oturduğunun ne olduğunu biliyor. Biz tabii arkadan yavaşça ittik. İnsanı da iterseniz gayri ihtiyar adım atar. Öne düşmesin diye. Böyle öne hamle yaptı. Ön ayaklar sağlam. Hamle yaptı falan derken baktı ki bir değişiklik var kendisinde. Bir anda nasıl o Kadir Has Üniversitesi'nin üst katında da cadde falan yok. Kendi büyük bir yerleri var. Koşup dönmeye başladı orada falan. Şımarık çocuklar gibi başını sallıyor falan. Yani bütün o suratındaki ifade değişti. Ben bittim ya. Ya biz ne yapmışız yani? Bu kadar önemli mi bu iş? Bu kadar önemli. Benim de torunum var. Benim de evladım var. Hiç kimse bir köpek tarafından saldırıya uğramasını istemez. Ama hepsinin bir sebebi var. Saldırgan köpek demek %80 insanlardan terör görmüş, işkence görmüş demektir. Tekme görmüş demektir. O insanı gördüğün zaman bana yeniden saldıracak, benim gene canımı yakacak deyip her an saldırmaya hazırdır. Bu bir kriter değil ama büyük bir kısmı budur.
İkincisi, yani kimsenin sevmesini beklemiyoruz kardeşim. Yani sevmeyebilirsin. Ben sevmiyorum dersin. Ben hiç sevmiyorum dersin. Ama zulmedemezsin. Yani o hayvana zulmedemezsin. O cana zulmedemezsin. Madem ki diyoruz ki yani yaradılanı severim, yaradandan öterim falan, bunlar lafta kalmamalı. Bunlar gerçekten sevme de ama zulmetme. Ayrıca diyorum ki eğer hayatına bir can sokmak istiyorsan, eğer hayatına bir can katmak istiyorsan onun marka olması önemli değil. Barınaklardan al. Bir gidin o barınaklardaki zavallıların siz alasınız diye nasıl çırpındığını bir görün. Nasıl o telleri parçalamaya çalışıp sizin yanınıza gelmek istediklerini bir, oradan beni kurtar yalvarışlarını bir görün. O zaman markaymış, burkaymış, oymuş, buymuş falan. Gidersin oradan bir can kurtarsın. Önemli olan budur zaten. O zaman hayatınızda bir farklılık olur. Bir de artı sevdiklerinize, çocuklarınıza, torunlarınıza anlatacak bir hikayeniz olur. Göğsünüzü gere gere.